Bu ülkede birilerini eleştirdiğin yerde muhakkak sana başka isimler veriliyor. Mesela ne oluyor? İktidarı eleştirdiğimiz yerde ne oluyor? FETÖ'cü oluyorsun otomatik olarak. Daha sonra C H P'yi eleştirirsen bir yerde AK Partici oluyorsun. Solcuları eleştirdiğin yerde otomatik olarak AK Partici oluyorsun. Sonra AK Parti'nin yaptıklarıyla yaftalanıyorsun. İşte sizin partiniz, ya bizim öyle partimiz yok ki. Ben senden daha çok karşı çıkıyorum o partiye ve onun gibi olanlara. Sonra Kemalizmi eleştirirken tarikatçı olursun. Başka tarikatları eleştirirsen Vahabi olursun. Başka İslam'ın egemenlik yasasından bahsettiğinde IŞİD'çi oluyorsun. Sonra siyasetten bahsettiğin yerde İslamcı oluyorsun. Cumhuriyeti eleştirirsen Osmanlıcı oluyorsun. Böyle yani abi ben Müslümanım. Benim bir tane ismim var, bir tane derdim var, bir tane davam var. Allah bana Müslim dedi. Onun gayretiyle ben bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sizler bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz. Ve bakın, modernizmi eleştiriyorsun, gelenekçi oluyorsun. Geleneği eleştiriyorsun, moder- modernist oluyorsun. Senin kendi kimliğinle yapabildiğin eleştiri hakkını bile sana vermiyorlar. Benim düşüncem bu. Allah bize bu ismi verdi. Tüm rasullerin ortak ismi, ortak dini İslam'dır. Onların mücadelesinin bir sonucudur. Olmuyor. Yok.